Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz ve evet arkadaşlar, artık yedinci bölümde karşınızdayım ve hayır, polis de geldi. Neyse, polis geçsin. Evet arkadaşlar, ya o kadar yavaş diyor ki şimdi ya ha tamam, güzel. yedinci bölümde karşınızdayız. Hadi bakalım, yeni en görevi gelmiş, bakalım ne diyor. O da böyle videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve evet arkadaşlar, şimdi en son görevde galiba e, bir tane ev baskını vardı. Helikopterler falan. E, helikopterden taradık öncelikle. Sonra da kendimiz inip parayı aldık. Böyle bir iş falan vardı. Evet ha. Tamam, şimdi hatırladım ve şimdi ise arkadaşlar e, tabii ki bilmiyorum, ilk kez oynuyorum bu arada bu oyunu. Neden söylerseniz yani bilmiyorum neden oynamadım ama yani G T A beş oynadım ben daha çok ve şimdi bir tane askeri araç varmış. Ee, nakil halindeki askeri aracı çal. O bekle, nerede o? Haritaya bakalım da güzel bir göreve benziyor. Tamam, şimdi o zaman buraya gitsek belki bir yol kapalı olabilir ya. Öylesine bir deneyelim bakalım. Haydi bir deneriz ki yolu da buradan yol var mı? Labirent gibi bir yol ya, bu nedir ya? Tabii ki bu insan yani araç için değil de şimdi ha tamam, güzel. Ve evet arkadaşlar, haydi bakalım biz bir gidelim bakalım. Bir tane askeri araç falan varmış, onu çalmamız gerekiyor. Galiba bir askeri yer falandır. Bir havalimanı gibi bir yer de olabilir bu arada. Bu G T A beşte olduğu gibi. Bu arada ismini unuttum da. Neyse.
Nerede olduğunu tahmin ediyorsunuz. Ee, G T A'da sol üstte olan bir yer var. Bakalım bu kapalı mı? Hayır, kapalı değilmiş. Güzel. O bu neydi ya? Neyse. O şekil şükül. Şekil şükül hareketler. Little Havana. Küçük Havana. Şimdi burası Hawaii adaları mı? Yani öyle bir şey mi yani, onu bilmiyorum ben. Yorumlara yazarsınız bu arada, sevinirim. Oo, tank. Tankı çalmanın yolunu bul. Arkadaş nasıl çalalım biz bunu ya? Dakika. Yani, yani şöyle yapalım. Oo ne güzel ne güzel ya. Askerler falan. Şimdi ya. Sen benim yanıma niye? İçi... Dakika arkadaşlar, bir şey denemek istiyorum. Bir şey denemek istiyorum. Nerede nerede? Aa, tamam tamam abi. Güzel. Hayır hayır, koş koş koş. Topuk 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 topuk. Topuk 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 topuk. Ya koşsana be adam ya. Bu nedir ya? Ya arkadaş. Ya koş. Ya. Ya bu benim silahtaki. Ya arkadaş bu, bu adam koşmuyor. Ben ne yapayım ya? Bu nedir?
Taksi. Ha tamam. Bizi görev yerine getirdi. Güzel. Ya adam ya bu adam koşmuyor ya. Bu nedir ya? Böyle oyun olur mu ya? Neyse bir kere daha deniyoruz. Hemen haydi bakalım. Bu arada istek üzerine G T A Online, G T A beş Online videoları da gelebilir tabii ki. Ama tabii ki istek üzerine, yani şimdi bende G T A beş yok. yüz yirmi iki gigabayt olduğu için. Oha hayır süre değil ya. Ya telefondan bir tane bildirim geldi de ona bakınca hemen bir tane ağacı çağırdım ya. Bu nedir? Nedir ya? Evet arkadaşlar haydi. Ya bu nedir ya bu? Welcome to Vice City falan diyor ya, anlamadım ya. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi ben görevi anladım da. Bizim bir iyi silaha ihtiyacımız var. Mesela bu. Bu iyi ya, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ha tamam. Gelsinler gelsin onlar. Tam çağırmadım diyor. Ya arkadaş ne olmuş ya? Bu arada ağacımız yok oldu. Aa tamam. Ya koş ya. Ya. Güzel. Evet arkadaşlar tankı aldık bu arada ve üç yıldız. Ya arkadaşlar her şeyi hoş ya, nereye gidelim? Bu arada sen buraya gitmemiz gerekiyor. Düz git, sağa sola sağa iki kere sağa, tamam. Ya. Oo.
Oha. Ya ne diyorsun lan Kubalı? Kübel Kübel. Ya hayır ya, araç üzerinden geçemiyoruz ya. Tamam. Hayır. Messi veya Ronaldo çok iyi geçti. Ya direğe, bu nedir ya? Bir tane direğin karşısında bu kadar acı, aciz olmaz ya. Ha, tamam. Hadi hadi hadi. Hadi. Neden bitmedi görev? Ya illa ortadakine gitmeliyiz. İlla ortadakine. İlla ortadakine. Evet arkadaşlar, bu zorlu. Belki de basit bir görevdi ama yani bizim elimize gelince tabii ki zor bir görev oluyor ve e, bilmiyorum, beşinci denemeydi galiba. beşinci denemede geçtik bu görevi ve evet arkadaşlar, yani bir tane görev de olursa bu arada iyi olur diye düşünüyorum ya. Ya bu adamlar da hiç benim gözüme iyi gözükmedi. Bunlara biz bir evet. Ha, o, o otobüs var. O otobüs severim. Gel lan buraya. Oo, otobüs severim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonraki göreve gidelim bakalım. Bu da Diaz'ın da görevi var. Ona da gidesi iyi olur ya. Bu Diaz'mış, Dutch'mış neymiş. Onun da görevine gidersek iyi olur. Haydi bakalım bu adam bir sağa gidersek iyi olur. Ve otobüsümüz durağa iniyor. Tüm yolcular kim inmek istiyorsa şimdiden insin. Evet arkadaşlar, otobüsümüzün bu arada kapıları açık kalmış. Evet arkadaşlar, otobüsümüz merdivenlerden güzelce bir park ettik bu arada aracı, evet. Ve şimdi ise gidelim. Aa, görevi bu arada tamam, neyse ya. Bunu bitiririz inşallah. Tekini falan yazmış bu arada, anlamadım ben.
Güvercin boku olmayacak torunu mu? Sanırım olmayacak. Haklısın. Dinle şimdi. Doğu yakasındaki en hızlı tekne kime ait biliyor musun? Hiç bilmiyorum. Bana. Evet arkadaşlar, bir tane tekne almamız gerekiyor bu arada. Rıhtımın oradaki tersaneye git ve en hızlı tekneyi çal. Öncelikle bir e, tank görevi vardı. Onu çaldık. Şimdi ise e, burada otobüs burada mı? Otobüs de bu arada iyi ki kaybolmuş ya. Onunla zordu bu arada gitmek. Neyse. Tersane nerede? Tamam. Yani şimdi bu arada Asya'ya da var. Neyse bakalım ya. Ya bir gidin ya. Evet arkadaşlar. Öncelikle bir tane tank çaldık. Şimdi ise bir tane tekne falan çalıyoruz. Bakalım. Downtown falan diyor. Bu arada arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah G T A'yı sizin desteğinizle e, sizin desteğinizle bitirmeye amaçlıyorum. Hadi bakın bu arada teste gidelim. Ve evet arkadaşlar, şimdi ise e, bakalım buraya nasıl e, ne unuttum ya, suya inince öldüğünü unuttum bu arada. Neyse. Hadi hadi. Tamam tamam neyse. Hadi. Arkadaş olmuyor olmuyor ya. Çok iyi bir ye. Çok iyi bir ye. Yani vallahi yani o kadar iyi bir ye attı ki. Ya. Çok iyi. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, yani biraz hile kullanı sıkıyor ya, neyse. Nerede ya bu adam? Ölmedi ya. Ha tamam, öldü. Burada adamlar var da. Ya ölmüyorlar ya arkadaş, ölmüyor. Ya bu, tövbe ya Rabbi ya. Ya arkadaş ölmüyor. Vallahi yani bilmiyorum ne yapayım ya. Ya yumruk alsam ondan iyi ya. Bu nedir ya? Böyle oyun olur ya. Bu nedir ya Rabbim ya. Ya arkadaşlar ya böyle oyun olur mu ya? Ölmüyorlar. Bu nedir ya? Hadi çabuk hallet bu işi. Tamam şimdi ee, bak aslında yani hilesiz hallete, halledebilirim de arkadaşlar, yani kaç kere denedik ya, bu nedir ya? Evet şimdi ise sınır polisi, deniz polisi, yani sınır polisi, yani şimdi nasıl söylenirse artık. Ya bir git ya, bir git ya. Ha tamam, ileride. Evet ya, haydi bakalım. Ve evet arkadaşlar, bu görevimizi de bitirdik bu arada, dört bin dolar. Şimdi arkadaşlar biz bunu binebiliyor muyuz ya? Ya ölmeyelim ya, neyse. Hayır. Ha buradaki suda bir şey olmuyor. Ha tamam. Burada bir şey olmadı. Oo. Benim elimdeki ne bu arada bilmiyorum. Tamam neyse. Zorluk çıkarmayalım da burada şimdi.
Böyle suda neden ölmüyor bu arada? Neyse hadi bakalım gidelim biz bir. Yani bir görev de yapmak isterim de yani bitirelim ya, bu nedir arkadaşlar ya. Gelin biz bir kaydedelim onu. Kaydedelim. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Ve evet arkadaşlar, bu arada böyle videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.